Medyadaki haber ve başlıklarla Türkiye hakkında global medyada öne çıkan başlıkları Artı Gerçek yazarı ve medya eleştirmeni Ragıp Duran değerlendirecek. Ragıp Duran, sizi dinliyoruz.
Ezo merhaba. Global medyada bu sabah yaptığım taramada ön plana çıkan konuları söyleyeyim önce. Türkiye'nin koronavirüs tablosu kaygı verici. Beyrut'taki patlama dünyayı şaşkına çevirdi, çok üzdü. Virüs yaygınlaşıyor, ciddi önlem alan neredeyse yok. Covid-19 test sonuçları zaten geç çıkıyor, ayrıca bir kısmı da hatalı. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde mutsuz aday olan İnce'nin parti kurma girişimleri söylentileri arttırdı. El Monitor. Suriyeli Kürtlerin Amerikan petrol şirketiyle yaptığı anlaşma Türkiye'ye yarar sağlar mı? El Monitor. Erdoğan'ın hırsının imparatorluk yankıları var. Petroleum Economist, Londra merkezli bir iktisat sitesi. Türkiye'nin yeni Osmanlı hedefleri Çin'i rahatsız edebilir. Asia Times, Hindistan. Bu yazıda hassas bir dönemde, hassas bir bölgede, yani Orta Asya'da Erdoğan'ın politikalarının Çin'in muhalefetiyle karşılaşabileceği belirtiliyor. Almanya, Antalya, İzmir, Aydın ve Muğla'ya seyahat yasağını kaldırdı. The Local, Alman internet sitesi. Koronavirüs vaka sayısının vahim bir şekilde artmasının ardından Türkiye yeniden toparlanmaya çalışıyor. Reuters. Virüsün ciddi bir şekilde yaygınlaşmasından sonra Türkiye yeni kuralları gündeme getirdi. The National, Birleşik Arap Emirlikleri. Türkiye'de insanlar Kurban Bayramı'nda önlemlere uymadı. Enfeksiyon yeniden zirve yapabilir. Arab News. Yunanistanlı bakana göre bir ölçüde pandemi nedeniyle Türkiye'den gelen göçmen sayısında azalma var. Katimerini. Türkiye'de 1,5 milyon dolara satışa çıkarılan bir Airbus uçağı lokantaya çevrildi. Bu e-Turbo News, bir turizm haber sitesi. Yunanistan adası Kalimnos'ta Türk tehdidi halen geçerli. Le Figaro. Türkiye, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi mevcut iktidarın nefes darlığı çektiğinin kanıtıdır. TV5 Fransa. Batı dünyasının altı büyük gazetesine geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Beyrut'taki ölümcül patlamadan sonra hayatta kalanlar ve sorulara cevaplar aranıyor.
Yapabileceğiniz tek şey oy kullanmaktır. Yalanına inanmayın. Kolombiya Yüksek Mahkemesi sabık devlet başkanı Uribe'ye ev hapsi cezası verdi. Koronavirüs test sonuçları hala çok geç çıkıyor. Washington Post'a geçtim. Beyrut'ta ölü sayısı 100'ü buldu, rakamlar artabilir. Gıda ürünlerindeki fiyat artışı işsizlerin durumunu vahimleştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kötü koronavirüs haberlerine değinmeyen Trump, yabancı ülkelerdeki artan vaka sayısından söz etti. Atom bombasının atıldığı gün Hiroşima'da yaşayan Amerikalı bir çocuktu. Onunla uzun bir söyleşi yapılmış. Evde çalışma aslında daha uzun mesai ve daha çok toplantı anlamına geliyor. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Üst düzey bir sağlık yetkilisi. Kaliforniya'daki koronavirüs test sonuçlarının bir bölümü hatalı olabilir. Covid-19 istatistiklerinin yüksek olması nedeniyle Los Angeles'ta herhangi bir okulun açılması için özel işlem yapılmayacak. San Francisco'da koronavirüs vaka sayısı azalmasına rağmen sakinler temkinli olmaya devam ediyor. Avrupa'ya geçtik. İngiltere Guardian. Patlama kenti mahvetti. Lanetlendik. Beyrut'ta şok ve umutsuzluk. Koronavirüs. Global düzeyde ölü sayısı 700 bini geçti. Fransız hükümeti gardınızı düşürmeyin dedi. Bir hayalete karşı mücadele ediyoruz. 6 ay sonra dünyada koronavirüse karşı zafer henüz yok. Yeni bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Avrupa'daki yasal oturma belgesi olmayan gençler anlatıyor. Güney Kore, 42 gün boyunca yağan yağmurdan sonra sel 14 kişinin ölümüne neden oldu. İskoçya'da 12 yıl önce kaybolan bir kedi bulundu. Fransa'ya gittik, Le Monde. Patlama sesi hala kulağımda. Beyrut'ta korku ve şaşkınlık gecesi. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde 24 bin sağlık çalışanı virüs kaptı. Amerika'da doğu kıyısını vuran Isaias fırtınası en az 4 kişinin ölümüne neden oldu. Son gazetemiz Liberasyon. Cezayir'de iktidar bağımsız bir gazeteciye taktı. Koronavirüse karşı maske mecburiyeti yaygınlaşıyor. Marsilya bölgesinde yangın, 2700 kişi evlerini terk etti. Liberasyon'un bugünkü kapağında karanlık salonların kasvetli yazı manşetiyle sinema endüstrisini anlatan bir durum var. Her ne kadar sinema salonları açıldıysa pek kimse gitmiyor. Çünkü yeni film çıkmıyor. Sinema endüstrisi krizde. Global medyada bugünlük bu kadar.
Ragıp Duran, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
İyi yayınlar.